Merhaba çocuklar, İngilizce dersindeyiz. Bugünkü konumuza hemen başlayalım. Move your body.
To fall.
Move your body. Vücudunu hareket ettir. Hemen bir bakalım bu neydi?
To dance.
To dance. Balerinimiz ne yapmış? Kollarını yukarı doğru kıvırmış ve dans pozisyonu almış çocuklar. Hadi bir daha yapalım.
To dance.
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 Sizler de söyleyin. To dance.
To dance.
To dance.
To dance.
To dance.
To dance.
To dance. Duyamadım.
To dance.
To dance. Bunu evde dans pozisyonunda yapabilirsiniz çocuklar. Bakalım bu neydi?
To fall.
To fall. Yere düşmüş sanırım çocuk. To fall düşmek demek. Sakın siz düşmeyin.
To fall.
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 Siz de söyleyin.
To fall.
Duyamadım. To fall.
To fall.
To fall. Evet. Bu neymiş? Bakıyorum hemen.
To jump.
To jump. Çocuk bacaklarını katlamış değil mi? Evet, biz de bunu yapabiliriz evde bence.
To jump.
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 To jump. Evet, zıpladıktan sonra biraz hareketlenelim mi? Bu neydi?
To run.
To run. Kollarımız koşma pozisyonunda koşuyoruz biz. To run koşmak demek.
To run.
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 To run. Koşmak.
To sit down.
To sit down. Bakın ne yapıyor? Oturuyor değil mi? Oturmak demek. Aşağıya doğru kıvrılmış okumuz.
To sit down.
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 To sit down. Oturmak demek. Bakın ok burada yukarı kalkmış. Ne yapacağız acaba?
To stand up.
To stand up. Kalkalım.
To stand up.
To stand up. Kalktık.
To stand up.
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 To stand up. Çocuklar evde küçük oyunlarla bunları hareket haline getirebilirsiniz. Mesela to run'da koşmak, to sit down'da oturmak, to stand up'da kalkmak ve to walk.
To walk.
Açtım kollarımı, yürüyorum. Kocaman.
To walk.
Yürümek.
To walk.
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 To walk. Yürümek demek. Evet çocuklar, Move your body konusunda biz ne öğrendik? Dans etmeyi, hareket etmeyi, yürümeyi, oturmayı, zıplamayı öğrendik.
Evet, başka bir konumuza geçelim.
My family.
My family ne demek? Benim ailem demek çocuklar. Bakalım benim ailede neler oluyordu?
Baby.
Baby, bebek.
Baby.
Baby, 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 baby.
Baby. Baby. Baby. Baby. Baby.
Ailenin en küçük üyesi kimmiş? Baby. Burada ne görüyoruz?
Child.
Kumla oynayan bir çocuk.
Child.
Child çocuk.
Child.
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 Child. Çocuk demek. Hemen aşağı geçelim.
Boy.
Boy. Erkek çocuk.
Boy.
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 Boy. Hemen yanında ne var? Bir kız çocuk değil mi? O nasıl okunuyormuş hemen bakalım mı?
Girl.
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 Girl. Sizden de duymak istiyorum.
Girl.
Aferin çocuklar. Evet. Burada ne görüyoruz? Bir tane kız ve önünde daha kısa olan bir çocuk. O onun ne oluyormuş?
Brother.
Brother'ı, yani erkek kardeşi.
Brother.
Brother, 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 brother.
Brother. Brother. Brother.
Size söyleyeyim.
Brother.
Brother. Aferin size.
Brother.
Bir kere daha brother'ı duyduktan sonra neye geçelim?
Man. Sister.
Sister. Nasıl anlatmıştık? Bu onun erkek kardeşiydi. Bu da bunun kız kardeşi. Çünkü bakın önünde ve daha küçük.
Sister.
Sister, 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 sister.
Sister. Sister. Sister. Sister.
Evet, biraz daha ilerliyoruz. Bakalım başka kim varmış ailede?
Dad.
Dad. Dad ve father baba demekti değil mi? İkisi de aynı.
Dad.
Dad, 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 dad.
Dad. Dad. Dad. Dad. Dad.
Akşam babanıza dad diye seslenebilirsiniz. Bu kimmiş?
Mum.
Mom. Mom ve mother anne demek.
Mum.
Mom, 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 mom.
Mum. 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 Mum.
Evet, bakın burada kim var? Bu bir erkek değil mi? Adam.
Man.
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 Man. Man erkek demek çocuklar.
Woman.
Woman. Bakın bir erkek görmüştük, bir de ne var? Kadın. Kadın gördük.
Woman.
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 Kadını da yaptık. Neye geçiyoruz? Daha yaşlı olan bir amcaya. Bunun adı neymiş bakalım?
Grandfather.
Grandfather. Büyük baba.
Grandfather.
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 Grandfather. Büyük babayı da yaptık. Neye geldik? Yaşlı bir teyze. Bunun adı ne?
Grandmother.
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 Son bir daha.
Grandmother.
Aferin çocuklar. Grandmother. Evet çocuklar, biz My Family konusunda ne işledik? Bebek, çocuk, kardeşler, anne, baba, adam, kadın, büyük anne ve büyük baba konusunu işledik çocuklar. Hadi bunlarla alakalı bir şarkı dinleyelim. Çıkıyoruz programımızdan.
C D ROM'dan çıkmak istediğine emin misin?
Programımızdan çıktım. Şarkılarımızı, videolarımıza tıkladık. Bakalım ailemizle alakalı ne konumuz? My Family. Hemen dinleyelim.
Daddy finger, daddy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Mommy finger, mommy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Brother finger, brother finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Sister finger, sister finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Baby finger, baby finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?